Megafona basalım. Bol bol megafon, bol bol megafon. Hazır mıyız?
Alo.
Aga selamun aleyküm. Ben dün aramıştım araba için, hatırladın mı beni?
Aleykümselam, kimse.
Dün aramıştık hani araba için.
Araba için bir günde arıyor elli kişi, sen kimsin? Hangisi?
Ben şey Hakan, dün gece aramıştım ya araba için seni. Pazarlık yapmıştık.
Amına kodum çocuğu, arama dedim ya seni, beni bir daha niye arıyorsun?
Ab, ben geldim Lüleburgaz'a.
Lüleburgaz'a geldin.
Tabii ge- geldim Lüleburgaz'a, seni bulacağım şimdi, arabayı almaya geleceğim.
Arabayı alacaksan görüşelim canım.
Tamam, ee, yani son pazarlıkları yapalım şu an. Şimdi en son otuz beş bin, dün en son otuz beş bine veriyordun, salıyordun arabayı bana.
Konuştuk dün biz seninle. otuz beş mi?
otuz beş.
otuz beşe arabanın bir tekerini alamazsın canım, kusura bakma.
E, dün öyle dedin ama.
Hayır canım, dün ben öyle bir şey söylemedim sana.
E, ananın amcı maytap mı oynuyorsun benimle? Satayım dedin arabayı.
Nasıl konuşacağım ben?
Artistlik yapıyorsun ama dün salayım dedin.
Neredesin sen, bir dakika, neredesin Lüleburgaz'da?
Lüleburgaz'a elli kilometre kaldı.
Tamam gel bak, kim gören ananın amcı kimmiş göstereceğim ben sana. Gel bakayım sen Lüleburgaz'a. Seni amına kodum çocuğu.
Vazgeçtim.
Neye vazgeçiyorsun?
Vazgeçtim. Gelmeyeyim. Senin arabanın tekeri kokuyor.
Seni amına kodum çocuğu. Bak dün de aradım, bugün de aradım, senin ananı siktirim bulursam.
Şimdi sen, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hadi bakalım. Delikanlı gibi söyleyeyim sana.
Bak yine başladı. Amına kodum zam yine başladı. Saat oldu bir. Ben tamam ama senin üstüne beni sen neden rahatsız ediyorsun amına kodum çocuğu? Ben seni <clears throat> efendi gibi uyarıyorum. İnsan gibi konuşuyorum. Onun üstüne rahatsız sen neden rahatsız ediyorsun be?
Efendi gibi beni beni efendi gibi beni beni efe,
Ne anlamıyorsun ben seni? Sen Rafet'in oğlu musun sen be? He?
Evet Rafet'in oğluyum be. Nihayet çıkardın ya beni.
Bak, bak bugün, bugün bana dediler. Rafet'in sen dedi seni arayacak işletecek. Eğer bak sensen, Murat sensen, sen misin? Doğru söyle bak, vurmayacağım seni bulursam.
Tamam aga, aga benim tamam.
Sen misin?
Benim be ya, benim taşak yapayım.
Murat, Murat.
Maytap oynayayım seninle.
Eee Murat niye böyle şeyler yapıyorsun bak canım?
Aga ne bileyim dün çok küfür ettin ama sen de ben de hıncımı alamadım. Bugün de dedim söveyim. Ben söveyim hadi.
Tamam ayıp değil mi be çocuğum be? Rafet'e ayıp değil mi be? He?
Ya Rafet'in karısını sikeyim, sen boş ver.
Bak nasıl ya sen ne içiyorsun sen be kız hanım be? Ya bu nasıl kafa bu böyle be?
Biz içeceğiz Monzai. Yeni çıktı bu.
Bak bir şey, Ananızın amına sokun o bonzai. Bunu kim meşhur ettiyse onun anasını karısını sikeyim amına kodum çocukları be. Her gün yeni bir şey çıkıyor amına kodum çocukları. Söylemese kimse bilmeyecek ama bu televizyonlarda bangır bangır bağırıyorlar. O bonzai, o bonzai amına kodum çocukları. Benim bile içim geliyor. Neredeymiş bu bonzai amına koyayım? Ben de bakacağım bunun tadına. Amanı sikeyim ben bu insanları anlamıyorum ya. Başka türlü olmayacak çünkü sizin bu insanlar. Bu başka kafa değil bu yani. Alkol değil bu yani sizin yaptığınız. Yazık ediyorsunuz kendinize be kız hanım. Yapmayın böyle şeyler be.
Ama bir kere başlasan hiç bırakamayacağım. Bir fırt vereyim aga sana. O kadar lezzet.
Hayır benim işim olmaz. Ben rakıdan başka bir şey içmiyorum. Ama yapmayın be kız hanım. Daha yirmi beş yaşında çocuksunuz. Ne hale getirdiniz kendinizi be. Titre titre ölüyor bugün gözümün önünde bir tanesi. Gittim dedim anam kaç yaşındasın sen? on sekiz abi diyor. Dedim yazık değil mi anana babana? He? Yazık değil mi diyorum. <laughs> Yapıyor böyle bana. Nasıl biliyor musun kafası uçmuş. Ebesinin amında amına nasıl uçuyor ama görmen lazım. Ben evladım size üzülüyorum bak. Sikmişim arabasının anasının amını sikeyim arabasını. Ama yapmayın.
Ya arabasına da bir şey söyleyeceğim aga. Şimdi seninle biz şey oynayalım. Bir oyun oynayalım.
Yapmayın böyle be. Yapmayın be oğlum.
Ben sana yalan söyledim az önce. Ben Rafet'in oğlu değilim.
Anladım ben onu zaten. Rafet'in amına koyayım dedin ya.
He, oradan mı anladın?
Anladım ben onu çünkü senin Rafet'in oğlu öyle bir değil. Rafet'in oğlu daha yeni geldi askerden. Evlenecek o. Kral senin gibi değil böyle fırlama piç. Böyle bir şey değil ki o.
Ben fırla ben, ben fırlama piç miyim şimdi?
Fırlama tabii. Bak saat kaç oldu lan? Saat oldu bir. Her gün saat on iki buçukta arıyorsun beni. Abi ben bu arabayı alacağım. Amına koydum arabası satsam da kurtulsam artık be.
E, başkasına satma.
Ulan
Bak gel gel otuz beş bin vereyim senin arabaya.
otuz beş olmaz canım benim. kırk. Bak ben onu yazdım elli bin ama elli bin kilo araba değeri. Ben sana açık konuşayım mı?
Kaç? E, elli bin değilse ananın amcı. Madem elli bin değil arabanın değeri ne sigarama?
Ya bak.
Ne sigarama elli bin yazıyorsun?
Bak. Ya elli bin. Bak bakayım orada sitede kaç para yazıyorlar arabaya. He? elli binden aşağı yazan yok. Ben bu arabanı galericiye götürdüm dedim. Aga ben bu arabayı kaça alıyorsun? Bana diyor kırk üç. Ananın amı dedim kırk üç, ben bu arabaya vermişim zamanında elli beş milyar para, nasıl kırk üç?
Sen sıfır mı aldın arabayı?
Ben sıfır aldım ilk sahibiyim be. Araba çok temiz ama bak gel gör arabayı. Araba gerçekten çok temiz yani. Ben arabayı
Arabanın içinde arabanın içinde iç pompa yaptın mı sen delikanlı gibi?
ne yaptın mı?
Pompa.
Pompa ne lan? Pompa tüfek mi?
Hayır be.
Pompa neymiş lan?
E şey yok mu be? Manita attın mı diyorum arabaya hiç?
Aa ben nasıl konuşuyorsun sen he?
Yapma, ben öyle şey yapmam.
E, hı.
Bak lan sinirlendirme beni gene gece gece. Ya ben evli adamım bak, benim bir tane çocuğum var, düzgün konuş.
Tamam, sinirlen diye yapıyorum işte.
Sinirlendirme beni bak gene. Ben sana ne dedim dün akşam? Ha?
Ne?
Tansiyon ilacım var benim, öldüreceksin beni amına koyayım. Her akşam arayıp beni sinir ediyorsun ya.
Bir,
Nasıl istiyorsun işte amına koyayım ya, ağlayacaksın sen şimdi bak.
bir,
Beni attırıyorsun tepemi gerçekten her akşam. Lütfen yapmayın böyle be evladım.
aga,
Yazık ediyorsunuz kendinize be. Ne içiyorsunuz siz böyle anlamıyorum ya.
bir dün gece aradık seni be amına koyayım. Ne zaman aradık? Hep diyorsun sabahtan beri arayız, arayısın arayısın. Bir dün gece aradım. Ne zaman aradım başka?
Arabayı almayacaksan arabayı arama. Yazık, ben üzülüyorum. Sana da üzülüyorum. Anana babana da üzülüyorum.
Ya ben üzülmeyeyim ki, ben çok mutluyum şu an.
Yazık günah ya.
Seninle konuştuğum için çok dünyanın en mutlu insanıyım ama sen söv bana yani, bana küfür et. Anlıyor musun? Ben öyle mutlu oluyorum.
Ey, bu nasıl bir... Sen ne diyorlar senin gibilere biliyor musun burada? Ha?
Ne diyor? Ne diyorlar?
Amsalak diyorlar, amsalak.
Amsalak ne be?
Amsalak diyorlar senin gibilere. Yani beyin fukarası, anlıyor musun? Uzaklaşmış artık dünyadan. Beyinden uçmuş. Bir tane adam var burada. Senin gibi, aynı senin gibi. Ne yapıyor? Bir sor ama ne yapıyor? Bak mesleği ne?
Mesleği ne?
Neye besle? Milletin götünü yalıyor, ayakkabı boyacısı amına koyayım. Ayakkabı boyamayı da bilmiyor amına koyayım. Onu oturtmuşlar onu dört yol ağzına. Lüleburgaz otogarın yanına. Bütün gün orada milletin götünü yalıyor amına koyayım çocuğu. Sen de onun gibi olmuşsun artık bu amına soktuğum şeyini kullana kullana.
Senin de yalı...
Bu amına soktuğum bonzai mi bonzai mi neyse. Araba için arıyorsun, arabada pompa yaptın mı? Ananın amını yaptın arabada. Ne yapacağım ben arabada? He? Po pompa neymiş bir kere? Pompa ne be? Pompa ne? Benzinci miyiz biz pompa yapalım amına koyayım arabanın içinde? He?
Ben...
Fabrika mı bu amına koyayım pompa yapalım arabanın içinde? Sen nasıl bir insansın bak gene.
Abi, sen...
İyi yapıyorum. Yıkacağım ortalığı bu akşam ey. Gireceksin bana bak gene dün akşam bozdum on beş yıllık şarabımı. Amına koyayım sen nasıl insansın bak attırdı sinirlerimi yıkacağım üstüme amına koyayım. Sen Allah aşkına Lüleburgaz'a gelme.
Abi ben sana bir şey...
Allah aşkına bak yalvarırım sana bu akşam Lüleburgaz'a gel. Senin anana bak bak bitiriyorum.
Tamam geleceğim ama ben sana bir şey itiraf edeyim mi abi? Bunların hepsi bir oyundu. Ee, ben o oyun ben aslında seni başka bir şey için aradım.
Nasıl oyun? Bak artık bak artık
Ben seni başka başka bir şey için... Ya dur be ananın amcı, dinle sen dinle amına koyayım, beni de kızdırma şimdi bak, ben sövmeye başlarsam sabaha kadar ben çıldırtırım seni şimdi ha.
bağırma lan. Bağırma. Engelleyeceğim numaranı ama numaran gözükmüyor. Ama sen onu nasıl yaptın lan? Ha?
<coughs> Dur <coughs> öksürük tuttu. Numarayı nasıl?
İç o ananın amcını da öksürük tuttu amına koyayım. Ne içiyorsan ondan tutuyor öksürük. Yapmayın be evladım bunu be.
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim abi.
Yazık günah be ciğerlerinize be.
Abi ben sana bir şey, ben bonzai falan kullanmayayım da. Ben doğruyu söyleyeyim mi artık? Ben seni gerçekten neden aradığımı söyleyeyim. Ben abi seni aslında çok seviyorum. Senin oğlun abi torba tutuyor Lüleburgaz'da, torbacı.
Kim var?
Senin oğlun torba sat, torbacı, eroin satıyor millete. Milleti deli etti.
Yalandırma be beni.
Aa sen bilmiyorsun. Senin oğlun hiç gece on iki birde dışarı çıkıyor mu?
Çıkıyor ama onun için çıkmıyor ki o.
Ne için çıkıyor?
Koşuya çıkıyor parka.
Koşuya çıkıyor. Parka bak, parka işte parkta satıyor. Milleti deli etti amına kodumu, hap vere vere millete hapları.
Sen nerede sanıyorsun benim oğlum be? Yalandırmayın beni bak.
E ben senin numaranı nereden bulacağım?
Evlat katili olurum ha.
<laughs> Ben senin numaranı...
Vallahi evlat katili olurum, beni yalandırma şimdi gidip çocuğu uyandıracağım bak.
Git bakayım bir bak bakalım o kızların takıldığı parka. Şu an ne yapıyor? Elinde bir tane torba var. Elsiva iki iki torbası. Onun içine dizmiş bütün şey yapıyor millete diye Mercedes var diye işte ne bileyim diyor Şahin var diyor. Sen deli etti bütün araba
Araba mı satıyor? Ha?
<laughs> araba sat <laughs> araba satmıyor.
Mercedes Şahin mi ne satıyor bu kıza?
İşte öyle aplar var. Ap satayım. Mercedes diye ap var. Onları satayım. Niye araba sat? Senin kızan aç köpek senin kızan amına kodumu. Nereden gene araba satacak? Ben
Nasıl at köpek benim kızım be? Benim fabrikam var, nasıl at köpek?
e, vermiyormuş kız.
Ben onu bir rezillik etmedim, ben onu okuttum ettim ama koyayım. Nasıl biri? Öyle şey olmaz, yalan konuşsun bak. Sen benim oğlumu nerede tanıyorsun bir kere?
E ben senin numara...
Bu nasıl bir yalan amına koyayım? Sen sen nasıl bir insansın be? Ha?
Aga bak kırk üç yaşına gelmişsin hep bana küfür ediyorsun sen. Ben senin evladın yaşındayım.
Ama ben senin düzgün konuşunca olmuyor ki amına koyayım. Arabayı anlatıyorum sana, arabada diyorsun. Sikiştin mi? Bu ne demek şimdi bir kere? Ha? Bu ne demek var? Bu, bu nasıl bir... Aa, amına koyayım dumanları sizi be. Nasıl insanlarsınız siz? Arabada sikişmek ne? Nasıl bir fantezi dünyanız var amına koyayım sizi. Sikişeceksen gidersin. Yatağına sikişirsin, biraz gidersin. Yatağın yoksa amına koyayım otele verirsin yüz lira sikersin karıyı amına koyayım. Ben anlamıyorum sizi be. Ha?
Ya ben sana onun için sormadım ki araba temiz mi diye sordum. Sen şimdi bana başka şey...
Temiz amına. Ben sana kaç kere dedim araba temiz. Ben arabanın haftada bir tane Arap sabunuyla siliyorum lastiklerini amına koyayım.
Arap sabunuyla lastik mi silinir be abi?
Öyle.
Senin kafatasını sikeyim ben o zaman.
Sen hiç araba, araban oldu mu senin hiç?
Benim bisikletim var bir tane ama ben lastiklerini kola...
Bisikleti, bisikleti, bak şimdi bisikletin lastiklerini çıkarıyorsun tamam mı? O böyle lastik kalıyor ya. Onu böyle düz tut, düz böyle kendine baksın ama.
Evet. Evet.
Sonra bir tane merdiven bu babana söyle, merdiven vardır onda. Komşudan al yoksa da. Ona böyle düz otur. Götüne girsin o senin, tamam mı? Amına soksun salağa seni. Arap sabunuyla lastik silinir mi diyor. Bir kere sil bak, Arap sabunuyla sen kendini silsen rengin açılır amına koyayım.
Ya ben zaten beyaz adamım ama bırak koyayım.
Sen beyaz değilsin, ben seni biliyorum, ben seni belirledim. Amına koyayım çocuğu, ben seni bulduracağım. Sen çingenenin önünde gidenisin, ben seni biliyorum. Bu konuşma insan konuşması değil çünkü. Senin beynin uçmuş artık.
Bak öksürük tuttu yine.
Tuttu niye tuttu acaba? Ha? Yapmayın bu oğlum be. Yapmayın bunu kendinize be. Vallahi billahi üzülüyorum. Bak seni bir gram tanımam etmem. İki gündür hadi olsun. Biliyorum gönlün iyi insan. Ama yazık ediyorsunuz kendinize be kız hanım.
Tamam arabayı otuz beş bine vereceğim mi onu söyle.
Veremem otuz beş çok az. Öğrenci misin sen?
Ben lise terk, lise terk ama açıktan üniversite okumaya çalışıyorum ben.
Ya anamla buna var arabayı? Ne yapacaksın arabayı alıp da?
E, içine kız atacağım işte pompa yapacağım arabada. Onun için alıyorum ben abi.
Vermiyorum sana araba amına koydum sana bir de arama beni pompa pompa amına koydum çok şey.
Ben arabayı kullanmayı istemiyorum ben. Ah, kapattı amına koyayım ya.
Bak. Alo.
Efendim.
Bak. Arama deyince arama. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Ne? Çinganca mı konuşuyorsun sen? Çingenece mi konuşuyorsun?
Biliyor musun sen için yani?
Biliyorum Çingenece.
Konuş bakayım.
Nasıl güldürüyorsun beni biliyor musun canım benim?
E, gül diye yapıyoruz be abi. Burada insanlar da gülüyor. Yani ben gülüyorum.
Bak. İnsan kim ben?
İnsan ben
Hoparlöre mi aldı size telefonu? Beni işletiyor musunuz siz lan?
ne? Aa, yanlış yapıyorsun aga şu an.
Bak. Çocuğum. Çocuğum diyorum bak sana o kadar samimi oldum.
Tamam.
Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Bak. Alıyorsan arabayı sana son fiyatı söylüyorum.
Evet.
Tamam mı?
Söyle.
kırk üç. Bunun ötesi kırk iki dokuz yüz doksan dokuz olmaz yani. kırk üç.
Ta e, tamam kırk iki dokuz yüz doksan dokuz veriyorum.
Ananın amına ver bak işte. Ben bunu... Alo.
Efendim.
Bak kızım.
Evet.
Hatice. Ara polisi bu amına koyup çocuğu bulduracağız tamam mı? Bunu anasını siktim. Bağırma bana amına koyayım. Ara polisi. Ara polisi amına koyayım karısı. Konuş canım sen. Ben şimdi seni bak nasıl bulduruyorum.
Tamam buldum.
Konuş.
Ben konum atayım öyle bulsunlar. Daha kolay olmaz mı onlar için?
At bak ne o konu o ne oluyor?
Konum şey oluyor. Ben atayım şimdi sana.
Ne yapacaksın? Havadan at amına koyayım ben seni.
Hayır. Ben atayım şimdi sana.
Atayım at.
Ben atayım mesela sana konum atayım. Sen tıklayasın bir kere üstüne. Tık yapayasın.
Yok bende tık mık yok.
Ya tık yok.
Bana
Tık yok mu sende? Sende tık yok mu? Kalkmıyor mu senin? Çünkü ama iki tane kızanı nasıl yaptın sen be?
ya amına koyayım kızını.
Tık yok.
Seni bak gel bak nasıl kalktı benim. Amına siktim kızını bak. Nasıl sinirlendiriyorsun beni ya? Amına siktim çocuğu seni. Yaptı gene damarım bak. Tansiyonum coştu amına koydum çocuğu seni. Sikim kalkmıyor mu diyor amına koyayım. Gel bakayım kalkıyor mu kalkmıyor mu?
Ha, gelirsen bana atlayacaksın yani.
Atlayacağım sana ananı sikeceğim şimdi yolun ortasında yatırıp sikeceğim seni amına koydum çocuğu.
E, utanmayacağım bir.
Siktiler mi lan seni küçükken ha? Amcam mı sikti seni, dayın mı sikti, ondan mı böyle oldun sen?
Yok beni beni köpek kovaladı.
Küçükken tecavüz mü ettiler sana? Ondan mı geliyor bu ipnelik ha? Konuşsana.
Dur şey tünele girdim ondan öyle oldu. Şimdi çıktım.
Elini sikeyim seni. Hani geliyordun Lüleburgaz'a? Amına kodum yalancısı.
E Lüleburgaz Lüleburgaz tünel
İnsanı seni. Ah bir gelsene sen buraya bak ne yapacağım sana.
Lüleburgaz
Yarın pazar bak. Yarın İstanbul'a geleceğim Avcılar'a.
Tamam.
Avcılar'dan geçerken senin bulamıyorum ki amına koyayım. Numaranı bir bulsam. Hatice. Aradım polis. Polis açmıyor mu? Polis nasıl açmıyor amına koyayım? Ev hırsız girse polis nasıl açmıyor telefonu amına koyayım? Polis nasıl açmıyor bu telefonu? Eve birisi. Polise ulaşamıyorsun ki. Bizi kim kurtaracak amına koydum memleketinde? Sizin ananızı sikeyim böyle memleketinde amına koyayım. Ben gidiyorum Bulgaristan anasını sikeceğim ya. Bu nasıl iş mi abi? Bak attı sinirim amına koyayım, kıpkırmızı oldu evin içinde.
<laughs> Nasıl diye polis ya açmıyor diyor. Polis diyor nasıl açmaz diyor eve diyor biri girse kim kurtaracak bizi diyor. Oh, oh, oh. Polis nasıl açmaz telefonu diyor ya. Of birader ben böyle bir şey görmedim ya. Oh. <coughs> Oh. Oh. Arkadaşlar son kez arıyorum. Şunu otuz iki bin like, otuz üç bin like yapın. Son kez arayalım. Hemen otuz iki yapın. Hızlı hızlı basa basa hızlı hızlı bir de megafona basın. Son yayını herkes izlesin. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı hemen arayalım. Oh. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. <laughs> Polis diyor nasıl açmaz diyor. Amına koyayım karısı diyor. Eve diyor hırsız girse kimi arayacağız biz diyor. Oh. Hadi be aç. Açmıyor ki.
Ara ara polisi ara. Ara amına koyayım polisini ara.
Pol polise
Açık ara sen ara açık. Alo.
polisin numarasını yanlış çevirmiş olmayasınız be abi.
Nasıl yanlış çevireceğim ben?
Polisin numarasını kaç?
yüz elli dört değil mi? yüz elli dört değil mi?
yüz elli dört evet. Ama nasıl açmaz be?
yüz elli dördü arıyorum.
yüz, e, yüz elli şey değişti ya, o güncelleme geldi. Ben vereyim sana polisin numarayı.
Ver bakayım hadi şey yap.
Sen nereden ben polisin? Polis misin yoksa?
Polisim tabii. Senin yaptığın kaçak rakı yapıyormuşsun sen evde. Yakaladım seni amına kodumu. Ondan maytap.
Hayır be, kim yapıyor kaçaklık? Ben yaptım ki Rafet yapıyor kaçaklık.
Tamam işte ben Rafet'in oğluyum.
Eh, amına sikeyim Rafet etmedi küfür kalmadı. Şimdi Rafet'in oğlu. Sen nasıl bir insan sen be? Bana açtırdın bu akşam canım.
Şş, bak devletin memuru hakkında düzgün konuş.
Nasıl devletin memuru ya?
Polisim ben. Rafet'in oğlu polis.
Bak şimdi bir kere. Hani Trakyalı filanım diyordun ya.
E, Trakyalıyım zaten. Trakyalılar polis olamıyor mu amına kodum memleketinde?
Böyle polis konuşmaz, yalandırıyorsun beni gene bak maytap yapıyorsun, iki oldu bu.
Ha, polisim.
Ne senin adın ne be?
Benim adım şey unuttum.
Ha yakaladım. Ha?
Unut, unut, unuttum adımı unuttum.
İçin oğlum için amına koydum şeyini için adınızı da unuttun amına koyayım. Bu nasıl bir şey yok? Ha? Adını hatırlamıyorsun bak bir kere beynine bak. Bu telefon konuşmasını bir yere kaydet sonra izle tamam mı? Ama ayık izle. Sabah kalktığı zaman kahvaltıda aç bunu. Bunu izle.
Bak aga harbiden seni bak seni harbiden var ya tokat manyağı yaparım, benim canımı sıkma.
Sonra buranın ana babanı izle.
Kafana
Kimi tokat manyağı yapıyorsun sen lan? Ha?
kafana yatırıp sıktın mı görürsün ebenin amcığını.
Kime sıkıyorsun sen be? Gel bakayım öyle burada zamanı sıkıyorum seni. Kime sıkıyorsun sen ha? Pompalıyı soktum böyle ağzına. Ensenden çıkacak onun amına kodum namusu. Seni amına soktum kızanı beni sinirlendirme. Seni bak attım elimi taktı amına kodum seni be. Sen beni niye böyle yapıyorsun? Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Kimsiniz siz amına koyayım be? He
Wine çekin, wine çekin, wine çekin, wine çek.
Bak.
Alo.
Alo.
Efendim.
Bak siktireceğim ananı. Kimsin sen kızım bana adını söyle. Adını sana söyle seni bulacağım artık bak.
Adım Hakan, soyadım Şükür. Hakan Şükür.
Hangi Hakan? Topçu Hakan şunu.
Tabii futbolcu Hakan Şükür'üm ben.
Yalandırma beni bak kızım. Maytap oynamayın benimle. Hakan Şükür neymiş amına koyayım. Hakan Şükür arabaya mı ihtiyacı olur?
E, futbol bıraktıktan sonra aç kaldım ben.
Bak. Hakan mısın? Hakan mısın? Ne ananın amcıysan. Dinle beni. Bir daha bu numarayı aramıyorsun tamam bak.
Dinliyorum.
Amına soktum kızanı bu telefonu ben nasıl engelleyeceğim? Bir de aramasın bu beni be. He?
Şey yap. Ben söyleyeyim mi sana nasıl engelleyen diye?
Benim normal numaradan arasana bir kere. Normal no numara yok mu senin? Normal no.
E bu anormal numara mı?
Ne yazıyor senin?
Bu anormal numara mı?
Normal no. Amına koy arayan yok yazıyor. Arayan yoksa bu telefon niye çalıyor amına koydum telefonu?
İşte araya yok, araya yok yazıyor çünkü ben
He? Arayan yoksa ben kim? Casper'la mı konuşuyorum hayalet? Küçük hayaletle mi konuşuyorum amına koyayım? Duvardan mı geçiriyor bu telefon?
Arayan yok. Atıyorum bu araba. Evladı abi arabayı satıyorum son otuz beşe. elli milyar araba otuz beşe nasıl satırsın amına koyayım bugün ya? Hiçbir beyniniz basmıyor siz amına koyayım be. He?
Abi, abi çok küfür çok küfür ediyorsun.
Çifteliği alacağım böyle. Ağzını amına yapacağım.
Senin gibi Trakyalı adama yakışmıyor.
Çat çat bir tane amına soktum divanı seni.
Çok küfür ediyorsun, sana yakışmıyor. Trakya insanına yakışmıyor.
Bana yakışmıyor. Bak üç komşu geldi şimdi. Üç komşu geldi. Abi bir sıkıntı mı var? Sen bu Lüleburgaz'a bir gel. Allah'ın adını verdim sana bak.
Senin üst komşu kim biliyor musun?
Sen tanıyor musun beni?
Tanıyorum tabi. Tanımasam numaranı nereden bulacağım? Gitti gidiyor orada var ama numaram ben oradan almadım.
Bak tanıyorsan beni bu bana kim olduğunu söyle. Bak sana hiçbir şey yapmayacağım ama kim olduğunu söyle.
E zaten yapamazsın ki, ben senin kafanı var ya.
Bana de ki ben bunun oğluyum de o zaman.
Zaten sen bana bir şey yapamazsın. Ben oklavayla senin kafanı ortadan ikiye ayırırım be.
Tamam bizden ayrılsın tamam. Ben artık sana laf anlatmaktan bıktım. Tamam mı? Ha, yaparsın sen onu da yaparsın. Sen en büyük sensin amına koyayım. Bu avcıların kralı sensin. Avcıların kralı Hakan. Duydunuz mu? Avcıların kralı Hakan. Bak bağırıyorum candan.
Camdan bir kere bağır, bir daha aramayayım seni. Ben şey de, de ki ben de bu alemin görebildiği en büyük yavşağım de, kapatacağım telefonu.
Siktir git amına koydum çocuğu seni. Sensin o yavşak.
Sensin.
Bak güzel. Bir daha beni aramıyorsun tamam mı? Araba araba yok sana. Veriyorsan kırk üç milyar getir bugün yarın arabayı.
Tamam dur, kırk üç ver kırk, bir dakika dur.
Oto sanayide, Lüleburgaz'da sanayide bulacaksın arabayı.
Tamam kırk iki dokuz yüz doksan kırk iki dokuz yüz doksan dokuza veriyor musun arabayı bana?
Sen ne yapmak istiyorsan. Veriyorum amına bir milyon, bir, bir milyon da ben vereceğim gel. Hadi tamam.
Hani vermedin daha demin?
Vereceğim tamam.
iki
Anasını avradını s**tin arabasını vereceğim. Gel.
kırk ikiye satar mısın?
Sen hadi şu ilacını götürmüşsün.
Ne ilacı kullanıyorsun abi? Ben eczacıyım, vereyim sana ilaçları bedava.
İlacını götür ilacımı.
Tamam ben sana ben eczacıyım, vereceğim sana ilaçları bedava. Madem sinirini ben bozuyorum senin.
Amına soktum buranı bak şimdi. Eczacıyım, polisim, Rafet'in oğluyum. Sen kimsin amına koyayım? Ben artık yıldım. Bak üstümü başımı yırttım evin içinde. Dolabı yumruk attım, dolabı kırdım, seni bulursam ananı sikeceğim o zaman. Duyuyor musun beni? Bak.
Duymuyor. Tünele, tünele gireyim, pek duyulmuyor sesin ama.
Tüneli de sikeyim, o tünel girsin senin götüne amına koydum kızlar. Kaburgalarını sikeyim senin amına soktum. Omuriliğini sikeyim senin amına soktum çocuğu sen. Senin akciğerini sikeyim amına, karaciğerini sikeyim, dalağını sikeyim, böbreğini sikeyim senin. Bütün iç organlarını sikeyim senin amına koydum çocuğu. Sen Fenerbahçeli misin?
Abi benim
Bir dakika bir şey söyle. Fenerbahçeli misin?
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçeli olmasan sen öyle orospu çocuğu olmazsın işte amına.
Ama var ya senin dünyalarını sikerim yalnız. Fenerbahçe'yi küfür edecek adamı var ya, mermi manyağı. Sen beni bilmiyorsun ama sen beni bilmiyorsun ama ben geliyorum şimdi Lüleburgaz'a bu laftan sonra.
Sen, sen işte işte amına koyayım. Bana diyorlar ki Ön yargı yapıyorsun. Hayır kardeşim. Bu Fenerbahçeli orospu çocukların hepsi böyle işte ama.
Sen şimdi Fenerbahçe'ye laf ettin ama ben geliyorum Lüleburgaz'a. Şimdi bak sen gör. Emanetle geliyorum ama nasıl kovalayacağım seni diyeceksin. Hakan abi.
Lütfen gel.
Hakan abi bokuna ekmek banayım Hakan abi.
Lütfen gel.
Yapma Hakan abi. Sen çok yanlış. Aziz Yıldırım.
Bak.
Ben Aziz Yıldırım'ın oğluyum.
Bak lütfen gel ve Fenerbahçe forması giy. Çünkü benim için Fenerbahçeli formalı birini vurmak, anlıyor musun? Böyle çat çat bir tane amına koyayım. Bacağını böyle sıkmak. Benim için dünyanın en büyük zevki amına koyayım. Onu karıyı siktiğim zaman zevk almıyorum Fenerbahçe'yle bir şey yaptığım zaman.
Ben de sen Galatasaraylı mısın abi?
Bunların amına koyayım. Hepinizin ayrı koyayım. Hayır, ben Galatasaray değilim amına koyayım.
Hangi takımlısın?
Başka takım var mı?
Şey mi?
Türkiye'de başka takım var mı?
Aa sen Lüleburgaz sporlusun.
Ben Lüleburgaz sporlu değilim canım benim. Ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaşlısın.
Adam gibi adam ben Beşiktaşlıyım.
Ben Beşiktaşlıları çok severim.
Belli sevdiğin amına koyayım. Anamı siktin iki gündür.
Abi ben senin anana bir şey yapmadım estağfurullah.
Anam öldü mezarda amına koyayım.
E ben zom ben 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 zombi miyim abi?
Yapabiliyorsan saldır yapayım bir şey Böyle bir gücün varsa.
Ben zombi miyim abi? Senin ölü anana nasıl şey yapayım?
Etmedi küfür kalmadı iki gündür anama. Ne ana kaldı, ne avrat kaldı, ne karı kaldı. Yok neymiş evladı satıyor torba bilmem ne. Ferrari satıyor bilmem. Ferrari satacak para olsa benim oğlum Ferrari mi satar amına koyayım? Bana getirmiş Ferrari satabiliyorsa. Mercedes satıyor, bilmem ne satıyor, Şahin satıyor. Bu amına kodum üç arabası birbirinden o kadar bağımsız arabalar ki zaten. Bu senin ne kadar geri zekalı, aptal ve de amcık ağızlı birisi olduğunu gösteriyor. Anlıyor musun?
Anlıyorum tamam.
Sen bir amcık ağzı. Bak senin ağzın amcık böyle ortadan bölünmüş amına koyayım. Beni artık çıkardın lan mafroz çileden bak Bulgarca'ya geçeceğim artık yani.
Tamam geleceğiz rakı içeceğiz arabayı da kırk üçe alıyoruz hadi. Kapat ört.
Doğru mu söylüyorsun? Bak beni heyecanlandırma, kalbim gerçekten çıkacak artık yerinden şimdi.
Tamam alacağım kırk. Tamam. Yok hatta kırk dört vereyim çektirdiğim çile şimdi sen kalp krizi malp krizi geçirirsin hastane masraflarını da vereyim kırk dört vereyim sana.
<laughs> Ben sen nasıl bir insansın ya?
Ya amcık senin araban otuz milyar etmez otuz yirmi dokuz milyar vereyim hadi senin arabaya.
Evladım bırak bu konuyu ya. Bırak bunu, bunu senin kafanı yemiş bak. Beni de nereden alırsın siz bunu?
Ne?
Bu senin kullandığın şey nereden alırsın? Ben bekliyorum çünkü artık yani kırk dört verirken otuz etmez demek ne demek yani bunu anlatıyor.
Şeylerde var. Yarından itibaren tüm eczane. Ben bu işin imalatını, ihracatını yapayım abi. Yarından itibaren tüm eczane.
Sen amına şimdi yapmadığı iş kalmadı bir gecede bak. Hatice alıyorum hoparlörü dinle bak bu kızdan ileride meşhur olacak amına koyayım. Böyle bir yalan yok. Böyle bir <laughs> yaptığın yok amına koyayım.
Meş meşhur olacağım mı abi? Meşhur.
Sen olacaksın. Ben değil, ben niye meşhur olayım?
Ha ben ben zaten ben yok sana demedim zaten, ben meşhur olacağım mı?
Sen olacaksın ama. Bu kafayla sen olacaksın. Sen olacaksın bak. Bu kafayla sen meşhur olursun yani.
Vallahi hakikaten olacağım meşhur. Bütün Türkiye tanıyacak mı benim? Ama ben zaten meşhurum. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun ki.
Kimsin sen be?
Ben
Hakan Şükür müsün amına koyayım sen gene bak. Beni attırdın tepemden.
hayır ben ben Alex de Souza ben Alex de Souza.
Gülüyorum amına. Şarap iyiymiş ha. Hatice şarap koy buna. Şarap getir şarap. Çektirtme Ramazan'da şarap getir amına koyayım karısı.
Ramazan'da içme. Günah.
Ne günah? Normalde sevap mı amına koyayım Ramazan'da günah?
Normalde sevap, Ramazan'da günah.
Öyle bir şey yok. Bak beni dinle. Güzel.
Evet din, dinleyeyim abi.
Geliyorsan kırk üç yarın geliyorsun otosanayiye burada Lüleburgaz'da otosanın yanına.
Tamam abi yarın geliyorum, anlaştık o zaman otuz beş bin lira vereyim arabaya.
otuz beşe ben sana şimdi gene bak arttıracaksın abi benim kadın yanımda bak.
Ha, telefon hoparlörde mi abi?
Yapma böyle şeyler. Hoparlörde.
Hatice yenge selam. Senin bu kocan söyleyeyim karıya kıza takılıyor bak.
Seni amına dur bana dur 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 bir dakika. Bana bak.
Efendim?
El alemin karısına kızına laf yapmayacaksın.
Hayır ben, ben bir şey demedim. Hatice yenge dedim. Senin dedim kocan dedim karıya kıza gidiyor dedim.
Yapma. Gördün sen öyle şey ya. Yok öyle bir şey.
Niye takılıyorsun değil mi? Pavyona gidiyorsun sen.
He?
Pavyona gidiyorsun. Ben seni pavyondan tan Ben seni pavyondan tanıyayım zaten.
Hayır be kim gidiyor pavyona yok. Hayır be ne pavyonu beni Rafet'in evine çağırdık bir kere tamam olabilir yani ama yok.
<laughs>
Yok.
Geri zekalı. <laughs> Rafet'in evine çağırdık bir kere, tamam da. <laughs> Geri zekalı ya. Ya yemin ediyorum bak bu Trakya insanı çok saf insanlar ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. <laughs>